Şantım vardı, kumarla yandı Siz yüzlediniz, şeytanla dans ettim Ortamın sonu, tek adam var mı? Bizdeki sokak, tapeten kanlı Tek şantım vardı, kumarda yandı Siz istediniz şeytanla dans ettim 마 Yine geldim horta Kapı yıkır botta Aynen rap rapçileriniz bottan Piyasa hale şokta Aa babanı gel topla Sağ kananda yok lan Diablo blot nokta Hadi haraç topla Günü geçir boşsa Sicil kaldı dosya yok boş laf. Operasyon aramalar Motivasyon kara para Detonasyon arabana Navigasyon bana bana El verim sana mama El verim kanamaza Taş toprak pazarlama Filarda adam yaralama Selam ver lan taramama Çabuk kendine delik ara Dedi baban yeni baban Çıcım burası Konvoyda tırlar, tonlarla kar Boş gitti yıllar, son baharlar. Diablo yeah, yeah, yeah. Diablo Ortamın son sonu, tek adam var mı? Bizdeki sokak, tapeten kanlı Kanlı, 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 Tek vardı, kumar da yandı Siz üstediniz, şeytanla dansı Dansı, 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 dansı Ortamında hiç çok oğlum sana fit yok Hip pop ne anlamam tayfam disco. Burada hiç yoktun dün boktun sen git kork Burada sana iş yok kuru kafa iskot Kısa süre dinledim ama baktım yine iş var Ciğer doldu kristal kafa beyin iptal Para büyüye karıştır seansına işgal Ruh çarma oyunu he ruh yok bak kim var <laughs> Patronun boynu ey dur söyle ney ney Gangsta mı inan ne? hepsi fake Ver bize kar yap taşı ne? tartı terazi Güneş bat Koca bana terap Zaman doldu kat sen Aynalarda 63 Cehennemde başken Dinle bak ne derler Çalış odun yaşken İçimdeki kederi Sakladı maskem Ortamın sos sonu Tek adam var mı? Bizdeki sokak Tapeten kanlı Şansım vardı, kumarda yandı ŞEYTANLA DANSIZ DANSIZ, tırlar kar Boş gitti yıllar sonbaharlar Diyabla Diyabla Şansım vardı, Siz vardı. Ortamın sonu, tek adam var mı? Bizdeki sokak, tapeten kanlı Tek şansım vardı, kumarda yandı Siz istediniz şeytanla dans geldim hortla Kapı yıkır botta Aynen rap rapçileriniz bottan Piyasa hale şokta Aa babanı gel topla Sağ kananda yok lan Diablo blot nokta Hadi haraç topla Günü geçir boşsa Sicil dırdır dosya yok boşla Operasyon aramalar Motivasyon kara para Detonasyon arabana Navigasyon bana bana El verim sana mama El verim kanamaza Taş toprak pazar